Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere pankek hamurundan küçük pastalar yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Daha şimdiden herkese afiyet olsun. İsterseniz hemen yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak bir paket krem şantiyi hazırlayıp buzdolabına kaldırıyoruz soğuması için. Pankek hamuru için bize gerekli olan malzemeler 1 bardak un, 1 bardak süt, yarım bardak şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1 yumurta, 1 paket vanilya, yarım paket de kabartma tozu. İlk olarak yarım bardak şekeri karıştırma kabımızın içine alalım. Bir yumurtayı da üzerine ilave edip beyazlayıncaya kadar çırpalım. Daha sonra 1 bardak sütü, yarım bardak sıvı yağı, 1 bardak unu, 1 paket vanilya ve yarım paket kabartma tozunu da ilave edip biraz daha çırpıyoruz. 2 yemek kaşığı kakaoyu da ilave edip içerisinde hiç topak kalmayacak şekilde çırpıyoruz. Daha sonra önceden ısıttığımız tavamıza çok az yağ sürüyorum. Ve içerisine pankek hamurundan büyük bir kaşıkla bir kaşık döküyorum. Tavanın altının kısık olması gerekiyor. Yüksek ateşte alt tarafı hemen yanabilir. Kısık ateşte yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Çünkü bu tek taraflı pişecek bir hamur. Üst tarafının da çiğ kalmaması için kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Üzerinin göz göz olması hamurun piştiğinin göstergesi.
Bütün hamur bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Daha sonra iyice soğuyan pankeklerin içine krem şantiyi ben bir bıçak yardımıyla her yerine değecek şekilde yayıyorum. Tam ortasına da 2 dilim muz koyuyorum. Uç kısımlarını da Hindistan cevizine batırarak süslemesini yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve hala olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.